Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben beetekno'dan Serdar. Bu haftada yepyeni bir oyun videosuyla daha karşınızdayız. Yine 10 numara oyunlar önereceğim size ama bugünün konusu Game Pass'e yeni eklenen, benim de bazılarını heyecanla oynamak için beklediğim 8 tane oyuna göz atacağız dostlar. Her cuma öneri ve inceleme videolarını kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başlıyoruz. İlk Stalker oyununu oynadınız mı? 2007 yılında çıktığı için eski bir oyun gibi duruyor ama oranlara bakınca gerçekten bir kitlenin hoşuna gitmiş. İlk oyunda Türkçe dil desteği yoktu ama ikinci oyunda var. Stalker 2 ön incelemeleri yayınlandığında özellikle yapay zeka tarafında bariz problemler vardı. Çünkü bu oyunun gerçekten zor olacağı ve insanlara o içine kapanık havada zorlu hayatta kalma, kıyamet sonrası dünya fikrini yaşatması isteniyor ve bekleniyordu. Ve bazı erken erişim gameplay videolarında durum gerçekten kötüydü. Ama firma bu ön inceleme gameplayleri yayınlandığında yüksek ihtimal tepkileri güzel analiz etmiş ve oyun tam sürüm olarak yayınlandığında gerçekten güzel yorumlar aldı. Hatta Stalker 2 hakkında şöyle eğlenceli bir gameplay videosu da çekmek istiyorum. Siz de bu konuda olumluysanız, yani güzel bir gameplay videosu gider diyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Stalker 2'nin 18 yaş ve üzeri için uygun olduğunu unutmayın. Özellikle küçük yaşta izleyicilerimiz varsa zannettiğinizden daha gerilimli ve korkunç bir oyun olabilir. Efektler, farklı anomaliye sahip yaratıklar, sonuçta Çernobil'e odaklanan ve bol radyasyonlu bir oyun. Metal Slug Tactics ile yıllardır bitmeyen bir seriye geri dönüyoruz. Yani ben çok rahat 2-3 tane Metal Slug oyunu oynamışımdır. Bir böyle taktiksel sıra tabanlı roguelike dinamiklere sahip versiyonunu oynamadığım kalmıştı. O da tam oldu. Valla şaka maka aslında kötü de diyemem. Into the Breach var mesela. Bu oyuna benzer oynadığım en güncel oyun. Çok daha eski bir oyun ama kesinlikle çok daha güzel. Eğer Metal Slug Tactics hoşunuza gidecek olursa mutlaka Into the Breach'e de göz atın. Ama hani benzeri oyunlar gibi aşırı yavaş değil. Yani o Metal Slug havasını güzel yansıtmışlar. O dinamikliği hissediyorsunuz. Abi Call of Duty Black Ops 6 hakkında da mutlaka konuşmamız lazım. Sonuçta artık Activision oyunları Game Pass'te görebiliyorsak bizim için ulaşılmaz oyunlar değiller. Farklı oynanış yenilikleriyle baya bir oyun gündemini meşgul etti. Online tarafı oldukça hareketli olmuş. Yani alışabilmek için bir 30-40 saat gömmek lazım. Ama hani Warzone oynayanlar, Modern Warfare online oynayanlar falan çok zorlanmaz. Ama bizi ilgilendiren kısım aslında hikayeli tarafı. Çünkü gerçekten Black Ops serisini de hikaye yönünden bozacaklar diye çok korkuyordum ve korkularım boşunaymış. Harbiden farklı sekanslarda ilerleyen görev mantığı oldukça güzel olmuş. Modern Warfare hikaye modundan sonra artık COD serisinde herhalde hikaye oynayamayacağız demiştim. Vallahi ilaç gibi geldi. Herkese de tavsiye ederim, pişman olmazsınız. Geriye tek bir şey kaldı, o da artık Türkçe dil desteği. Dead Island 2 hem eğlenceli hem de çevrim içi eşli oynanması büyük avantaj. Left 4 Dead'den hatırlarsınız, böyle zombi oyunlarını agalarla oynamak harbiden mükemmel. Serinin ilk oyunu sevildi.
Güzel yorumlar aldı. İkinci oyunda sevildi ve şahsen tek başınıza bile oynasanız sarıyor. Amacınız Los Angeles sokaklarını zombileştiren virüse karşı direnci olan adamlar olarak olayın arka planını araştırmak. İlgi çekici olmasa da hikayesi güzel ilerliyor bir şekilde. Oynadıkça gelişme hissinin üzerinde duran RPG dinamikleri olan da bir oyun olduğu için kendinize bir amaç da bulabiliyorsunuz. Evriliyorsunuz, yeni ekipmanlar alıyorsunuz, oynanıyor da oynanıyor yani. Eminim 100 saatin üzerinde oynayan çok vardır. Annapurna Interactive'in en bilinmeyen oyunlarından birisi olan Ashen'ı inceleyeceğiz ama siz bu firmayı Stray ile tanıyor olabilirsiniz ya da yine yayıncılığını üstlendiği Neon White ile tanıyor olabilirsiniz. Ashen genel olarak beğenilmeyen bir oyun ama bunun arkasında farklı sebepler yatıyor. Kimisi performans sorunlarından bahsetmiş, kimisi Souls-like tarafındaki hantallığı sevmemiş. Abi öncelikle oyuna yüksek grafik beklentisi olan kimse girmesin. Çünkü oyunun tasarımında değişik bir pastellik var. Kötü diyemem, bence tatlı. Ve co-op oynanışı destekleyen bir sistem ile oynanabiliyor. Ama burada da sorun yaşayan kişiler var. Bu oyunu Souls-like türüne giriş oyunu olarak düşünebilirsiniz. Hafif bir hikaye, hatta Türkçe yaması bulunuyor. Oynanışı renklendirecek ufak parkur oynanış hareketleri, çok da zor olmayan düşmanlar var. Yani böyle nasıl desem bence çerezlik bir Souls-like giriş oyunu. Ve tasarım harikası Inscryption'ı kesin oynamanızı tavsiye ederim. Gerçekten kart oyunu sevmeyene sevdirir, piksel oyunlar hoşuma gitmiyor diyene bir şans verdirir. Bu oyunu size şöyle anlatayım. Gergin ve korku öğelerini barındıran ortamlar var ve harbiden bazen geriliyorsunuz. Macera unsurları var ve roguelite olmasının verdiği dinamikle tekrar oynanabilirliği yüksek. Özünde de deste oluşturma oyunu olduğu için ortaya ilginç bir hikayenin yanında ulan ben ne yapacağım şimdi hissi uyandırıyor. Kaçış odası konseptinde de olduğu için böyle kartların üzerinde yazanlara falan odaklanıyorsunuz ve oyunu bitirdikten sonra buna benzer oyunlar ararsınız demedi demeyin. Sifu'yu artık duymayanınız kalmamıştır, merak etmeyin, ben kendi deneyimlerimi aktaracağım. Eminim benim gibi düşünen veya benim düşündüğüme göre oyunu oynayacak olan vardır. Şimdi abi biliyorsunuz bu oyun zor ve değişik bir gelişim sistemine sahip. Ben bana göre değil diye çıktığında şahsen alıp oynamadım. Ama Game Pass'e gelince şans vereyim dedim. Belki sarar. Sardı mı dersiniz? Sarmadı. Ama hani kötü bir oyun oynadım da diyemem. 1-2 saat takıldım ve sonra dedim tamam hani güzel. Yaşa göre gelişen güzel bir sistem var ama sonra bazı şeyler çok fazla tekrara biniyor ve belki de oyun bende hype'ını kaybettiği için kendimi daha fazla zorlayasım gelmedi. Eğer siz böyle challenge tarzı kendinizi sınayabileceğiniz oyunlar seviyorsanız, en azından daha sabırlıysanız Sifu'ya göz atabilirsiniz. Kötü bir oyun değil, sadece bana göre değil. Bu arada son oyuna geliyoruz dostlar ve sizden ufak bir ricamız var. beetekno ekibi olarak sizden bunu rica ediyoruz. Haftada bir oyun videoları yapıyoruz ama bizim kanalımız aslında bir teknoloji kanalı. Teknoloji incelemeleri, ürünler, testler, bilgisayarlar, yani aklınıza gelebilecek her konuda video içerik üretmeye çalışacağız teknoloji alanında ve çok daha eğlenceli videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz ve kendimizi de hızla geliştirmeye çalışıyoruz. Sizden tek ricamız bu süreçte bizi yalnız bırakmamanız. Yani beğenip abone olup bildirimleri açmanız gerçekten bizim için çok önemli. Şimdiden teşekkürler. Donut Country. Donut Country. Bu Donut, Donut, Donut yani bu nasıl telaffuz ediliyor tam anlamadım ya. Bilemedim. Google Translate'e de güvenemedim. O yüzden Donut diyeceğim ben. Donut Country ile listeyi sonlandırıyoruz. Bu oyun listenin en dertsiz tasasız basit oyunu. Telefonlarınızdaki hyper casual oyunlar gibi basit ama bir bilgisayar ve konsol oyunu kadar da kaliteli ve komplike. Ulan ne övdüm ama ya. Listedeki hiçbir oyunu övmedim, bu oyunu övdüm. Harbiden ama sırf zaman geçirmelik bir oyun. Siz bir kara deliksiniz ve çevredeki sakinlerin çöplerini çalıyorsunuz ama asıl olay komple çevre sakinlerini de bu kara deliğe çekmeye çalışmak. Hikayeli bir ilerleyişi var ama ben daha çok daha büyük bir kara delik olmaya odaklanıyorum. Bu arada oyun medyası tarafından da güzel değerlendirmeler alan bir oyun. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz dostlar. 8 tane oyunu sizinle paylaşmaya çalıştım. Bu oyunların hepsini Game Pass içerisinde bulabilirsiniz ve oynayabilirsiniz. Özellikle bu listede sizin daha önceden oynadıklarınız varsa görüşlerinizi yorumlara bekliyoruz. Yorumlara ekstra şunu da yazabilirsiniz. Mesela haftaya, yani haftaya cuma oyun gününde nasıl bir video görmek isterseniz sizin görüşleriniz de bizim için çok değerli. Tekrardan beğenip abone olup bildirimleri açtığınız için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.